Evet, kıymetli hemşehrilerim, e, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Metro şantiyesindeydim ve arkadaşlarımla e, inceleme yapıyoruz. Burada e, malum bugün bir dava var. Tırnak içinde bir ahmak davası var, sürüyor. E, Eylül'e ertelendi ve e, Eylül'de ertelendiği için de orada tanıklar dinlenecek ve sürece dair... Ee, kararların e, verileceği noktasında bir tarif yapıldı mahkeme tarafından Türkiye'de böyle bir davanın dahi olması e, yapılması sürdürülmesi e, ve iddia makamının e, daha önce ortaya koyduğu ceza ile ilgili tarif gerçekten e, utanç verici ifade etmek isterim. Ee, ama her şeye rağmen e, umudumuz yargının e, akli selim ve adaletin kurallarına uygun bir biçimde e, sürdürülebilir bir e, zemine oturması e, dileğimiz bu. E, bugün e, beni destekleyen, yanımda olan e, bütün e, İstanbullulara, e, o alana gelip e, yürekli desteğini benimle esirgemeyen e, bütün yol arkadaşlarıma, yoldaşlarıma, e, siyasi dostlarıma Herkese yürekten teşekkür ediyorum. Saat 15'te e, kamuoyunu ve basını e, Saraçhane'de İstanbullu'nun evinden, İstanbullu'nun makamından bize ait değil, bana ait değil. Bakın tekrar ediyorum zaten bütün sorun burada başlıyor. Benim makamım, benim devletim anlayışına sahip bir avuç insanın tavrından başlıyor. Ben de tekrar ifade edeyim. Bana ait değil, İstanbullu'ya ait olan... Saraçhane'deki makamdan, Saraçhane'deki o İstanbul'un evinden saat 15'te basını ve kamuoyunu bilgilendireceğim. Ee, orada görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla kalın.